İstanbul Pendik'te çocuklara renkli bir dünyanın kapılarını aralayan Masal Parkı açıldı. Çocuklar Göbekli Tepe'den Rafadan Tayfa Sokağı'na kadar çok sayıda oyun alanının bulunduğu parkta eğlencenin tadını çıkardı.
Unutulmaz masal kahramanları ve TRT Çocuğun sevilen çizgi film karakterleri Masal Parkı'nda bir araya geldi. İstanbul Pendik'te açılan park çocuklara renkli dünyanın kapılarını araladı.
Çok mutlu oldum parkın açılmasına.
Peki burada en çok neyi sevdin?
Her yere.
Sevdiğin çizgi film karakterleri geldi mi buraya? Hangileri geldi?
Kelebek. Kelebek. Evet, kelebekleri severim ben.
Çocuklar aralarında Göbekli Tepe'nin de olduğu oyun alanlarında parkın tadını çıkardılar. Masallar diyarında kısa bir yolculuk yaptılar.
Parkta masallarda anlatılan sarayda yer aldı. Çocuklar en çok oraya ilgi gösterdi. Saraya girip fotoğraf çektirdi.
TRT'nin sevilen çizgi filmi Rafadan Tayfa'nın sokağı ve karakterleri de parkta yerini aldı.
Aslında bu projenin fikir babası TRT, onlarla beraber harmanlayarak böyle bir çizgi film kahramanlarının olduğu projeyi ortak bir proje olarak inşallah halkımızın kullanımına sunmuş olduk.
Göbekli Tepe figürleri çok güzel olmuş. Rafadan Tayfa da aynısı. Yani güzel olmuş. Özellikle yani ben o ortamı çok sevdim.
Çimenlik alanı da bol olduğundan dolayı güzel bir avantaj oluyor. Bisiklet yolu da var. Çok güzel yani. Tüm oyunlardan var. Burada dokuz taş var, havuz var, şey var mesela. Her şeyi yapabiliriz kısaca.
Minikler park açılışında doyasıya oynadı, şarkılar eşliğinde eğlendi.